Hemen dökelim.
Ah.
Çatallayalım.
Peki bir şey diyeceğim. Şimdi Selim'e buna laf etmesin.
Şuradan yapacaktım.
Etmiş zaten Kadir.
70 kat baklava açtığında benim önüme kek koydular demesin.
Açmasaydı canım benim sorunum mu?
Ha? Tam öyle dedi işte. Ben kaç kat baklava açtım, onunla bu hiç olur mu dedi.
Yapmış olabilir ama güzel olmadıktan sonra yapmasının bir anlamı yok ki.
Ama güzel değil miydi kız, sen de hakkaniyetli ol.
Değildi.
Niye değildi?
Ama değildi, çok yumuşak.
Yok yok, içi hamurdu.
Ama bir şey diyeceğim, 2 saatte onu ne kadar kızartabilirsin ki?
Diyorum, içi hamurdu. Yapmasaydı o zaman. Eğer ki güzel olmayacaksa biliyor ki olmayacak, yapmak zorunda değildi. Yapmaya da bilirdi yani.
Sana sadece hayretle bakıyorum. İnan olsun bakıyorum. Güneş bile dünyanın etrafında senin kadar hızlı dönmüyor.
Güneş dönmüyor zaten, dünya onun etrafında dönüyor.
Soğumaya bırakıyorum. Tatlımı soğumaya bırakıyorum.
Güneş teneke bile.
Soğuduktan sonra...
Siz bunu Kadir'in yanına koyun, hemen soğur.
E bu yalancı traliçe gibi bir şey o zaman.
Evet evet öyle.
Trileçenin bile yalancısını yaptınız ya. Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın, değil mi?
Gerçek traliçe yapaydın, onun bile fake'ini yapmış.
Yandım.
Trollüyorsun bizi burada.
İlk defa yapıyorum. O poğaçayı da ilk defa yapacağım. Şimdi poğaçaya geç.
Bir saniye, 15 bin liralık yarışmaya katıl, her şeyin ilk defasını yap.
Poğaça yapımına. Güveniyorum demek ki kendime.
Pınar Hanım'ın menüsünü hiç uygun bulmadım. Kesinlikle bu menüyle yarışmanın şampiyonu olamayacaktır.
Oh, çok güzel mayalanmış.
Peki ben şeyi merak ediyorum.
Buyurun.
Dün kalkıp ortadaki taratoru beğenip de kolay diyen, düşük puan veren Mehriban abla bugün bunlara kolay demeyecek mi? Yalnız hamur, of hamura bir bakar mısınız?
Tamam, kolay olabilir. Kolay olabilir ama önemli olan lezzeti değil mi bir yerde?
Tabii ki lezzeti bir yerde.
Yani ben gideyim bir kıvırcığı da keseyim koyayım. Kıvırcık kesmekte bir şey yok. O salata olur mu?
Pınar Hanım, Mihriban Hanım'ı sevdiniz mi?
Sevdim. Tatlı bir kadın.
İkiniz de 5 verdiniz, birbirinizi seversiniz tabii.
İşlerinde en iyisi o gibi aslında ama tamam.
Üst sosu için yarım su bardağı su diyor.
Bu da değil. Maya vardı bir paket. Onu hatırlıyorum. Başka?
Yarım su bardağı su diyor.
Kabuğu.
Pirinç unu diyor yarım su bardağı. 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı şeker.
Hemen. Ama hepsini bir aklıma tutamam ki. Bir tane yara bandı almam mümkün mü?
Aramızda oynasın oynasın 10.000 oynuyordur. 10.000 bile yoktur. 5.000.
Bunu övünerek söylüyorum. Kadir'in aldığı paranın yarısından daha azını alıyorum.
Ocak gene kapanmış.
Sanırsın Türk televizyon dünyasında bir ben maaş alıyorum.
Kadir Bey, burası gene kapanmış, biz sohbet eder.
Ne diyeyim şimdi? Gel buraya, tüpü yakalım.
Kadir sonra da bana sen niye temizlik yapmıyorsun, sen niye işlerin ucundan tutmuyorsun diyorsun. İnsanda heves mi kalıyor?
<laughs> Ay içim acıdı vallahi, şimdi çıkarıp şundan 50 lira vereceğim. Kızımın böyle numara yaptığına bakmayın. Vallahi babadan sana kalan da bana kalmadı, kusura bak.
Allah'tan babam var.
Bana miras kalmadı, cıl cıbıldı. Miras mı kalmadı? Bir evin bir oğlusun, sana kalmayacak da kime kalacak?
Daha kalmadı ki miras.
O aşamayı <laughs> bir an önce bir şeyler yapıyor üstüne geçirmek için.
Yandı poğaçam!
Aa!
Kadir Bey! Kız yandı, yandı, yandı.
Yandı, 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 yandı.
Yandı, Allah kahretmesin. Öf ya! Çok da güzel olacaktı.
Ki nitekim güzel de olmuştu.
Ya Kadir Bey ya. Of, çok değil de gene de yandı.
Ama leopar olduğu için böyle olabilir mi? Altı yanmamış ama.
Yok, altı yok.
Altı yanmamış.
Çok güzel kabardı.
Bir şey diyeceğim. Onlar hiç leopar poğaça yemediler ya. De ki yanmış olsa da altı yanardı de. Bak altı yanmamış bunların.
Of ya. Azıcık daha böyle şey olsa çok güzel olacaktı. Ki yanmak üzereymiş.
Son hiç hatırlatmıyorsunuz da. İnsan bir oradan kaş göz eder fırın orada diye. Bizim sırtımız dönük.
Bezi bir. Evet, hiçbirinize söylemiyorsunuz. Dışta sen gerçekten bak beni lafa tutturdun.
Sen çok fenasın.
Bu ocakta kapanıp duruyor sürekli, var ya, sinir oldum.
E senin de aklın niye fırında diye. Getir sen onu buraya.
Üstüne, hayır, üstüne ısı değdiği zaman elektrikli ocaklar kapanıyormuş.
Bana bak, getir sen onu buraya. Küçük tüp var burada, gel. Geç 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 geç.
Geç karşıma.
Bu da siyah örtü sermiş. Dün de siyah örtü. Tabut örtüsünün üstünde yemek yiyoruz ya.
Tabut örtüsü siyah olmaz ki Kadir.
Bir kere siyah asalet, bakın.
Bu da siyah oluyormuş.
Ne kadar güzel. Oo.
Adnan Ziyagil'de akşam yemeği.
Tamam. Buyurunuz.
Runner'ı runner'ı var mı bunun?
Runner falan koymayacağım, yok. Öyle incik cincik koymayacağım.
Siyah renk beyaz tabakları patlatıyor.
Ha.
İkimizinkini öyle mi koysam Kadir Bey'in?
Ömrümde hiç söz tepsisinde dolma biber yememiştim. <laughs> Evet, nişanımıza hoş geldiniz. <laughs> Nikah şekeri olarak dolma biber dağıtıyoruz gördüğünüz gibi. Bu tatlının adı ne?
Evet. Buyurun. Piyano pasta.
Piyano pasta.
Evet.
Bak şunların tadına bakalım. Senin yüzünden hiçbirinin tadına bakamıyoruz. Millet ikramlık yapıyor da.
Kes hadi bakalım tadına.
Değil mi? Sofrada diyorum.
Tatlıyı sonra getir. Niye şimdi getirdin?
E masada olsun diye dedi.
Tamamdır. Evet, onu da koyacağım.
Buraya koy.
İkramlık.
Ama cam kase olmamış ki böyle.
Onu da şey, yok yok, pasta tabağım var.
Burası <laughs> Adnan Ziyagil.
Hayır. Pasta tabağım var. Hayır. Onu servis edecek.
Kadir tut.
Allah seni kahretsin. Kızın yüreği oynadı. Bunu neye koyacağız?
Oynadı.
Şunu da şöyle koyayım.
Sağa koydum. Onu da öyle koyalım. Ama nasıl?
Harika.
Evet. Şimdi Bihter Ziyagil'le Firdevs Yöreoğlu içeri girecekler.
Pınar'ın farkı.
Beşir'le Cemile masaya.
Beğendiniz mi? <laughs>
Bakın elim dolu olduğu halde alkış yapacağım. 1, 2, 3.
Ha?
Kendimi alkışlayacağım ben de.
<laughs>
<laughs>
Set arkasına güvenirsen öyle havada kalırsın.
1, 2, 3.
Kahretsin inşallah. Kalk gidiyoruz, kalk.
Teşekkür ederim.
Süremiz tamam mı?
Biraz bir dakika.
Doldu mu?
Kaç dakikam kaldı?
Terliğimi geri at.
Merak.
8 dakika.
8 dakika var.
Çok rahat rahat da hazırladım.
Git çayı demle. Çayı demleyelim o zaman.
Çayımı da şimdi demliyorum.
Terliğimi geri ver.
Çay bardaklarımı falan orada hallederim.
Orada da hazırlayalım.
Tamam.
Hem bir arada da mutfağı toplayalım.
Tamam.
Kadir, bana bir de içecek bir şey getirsene.
Lazım olur.
Tabii beyim. Hemen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.